Emekçiyim, üretenim. Gördüğünüz her şey bana ait. Ben var edenim. Emeğimin, hakkımın, emekçinin savunucusudur diyorum CHP.
Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Özellikle son zamanlarda Türkiye'nin yaşadığı olumsuz şartları tek ve tek Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk ilkeleri ışığında, onun önderliğinde kurtaracağına inanıyorum.
Emekçiyim. Tekne marangozluğu yapıyorum. Özgür yaşayan, demokrasiyi seven, savunan bir bireyim. Arkadaşlar benim için CHP gerçekten 100 yıllık bir çınar ağacı. Benim işimle de bağdaşıyor. Benim için özgürlük, demokrasi demektir Cumhuriyet Halk Partisi demek. Ben seviyorum. Yani Altı Ok'u çok seviyorum. Onunla doğdum, onunla öleceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi benim için önce dedemden bir miras gibi bir şey. Ve düşündüğümde bana kelime kelime birçok şey ifade ediyor. Özgürlük gibi, özgüvenim gibi, halkım gibi, milletim gibi.
Ya da aynen biz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, cumhuriyetimizi seven bir vatandaşız. Babalarımız, dedelerimiz CHP'ye gönül vermiş, Atatürk'e gönül vermiş, Cumhuriyete gönül vermiş insanlar. Memleketin düzgün olmasını, demokratik bir şekilde her şeyin şeffaf olmasını isteyen insanlarız yani.
Bizim için CHP demek yani Atatürk başta olmak üzere Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olmasından dolayı CHP bizim kültürümüz, geleceğimiz.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi temiz çevre, işte duyarlı insanlar ve bereketli denizler. Çünkü insanlar çok kıt kaynaklardan büyük eserler yaratmışlar.
İki tane genç kızımın geleceği için Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi benim vazgeçilmez baba ocağımdır.
Benim için CHP bereket.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün ta kendisidir.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi demek, engellerin bağımsız yaşam hakkı demek ve ayrıca her canlının yaşam hakkını elde etmesi demek.
Benim için CHP
Adalet.
Alın teri.
Özgürlük demek.
Mücadele demek.
Gelecek ve güven.
Benim için CHP
Umut.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye demektir. Türkiye'nin güvencesi demektir.